Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Okul çıkışı abi işkembeciye gidiyoruz.
Evet abi, ne güzel olur ha.
Çünkü Avrupa Birliği'ne karambole girdik diyelim. Ne oldu oldu. Ne olacak o zaman? İşkembe yasak abi. O yüzden işkembeyi bol bol içelim.
Ya saçmalama oğlum.
İşkembe.
İşkembe çorbasının içinde sarımsak var. Bize üç tane sosisli verir misin kaşarlı?
E sarımsak var. Ne var abi? Sarımsaktan mı korkacağız biz? Vampir miyiz abi biz?
Oğlum ablam sarımsak kokusundan nefret eder.
Tamam anlıyorum da bizi bağlamıyor ki abi bu.
Abi beni bağladığına göre sizi de bağlamış olması gerekiyor. Oğlum sarımsak kokusunu hiç sevmez diyorum. Beni salona bile sokmaz. Bütün gece odamda tek başıma oturmak zorunda kalırım ya.
Kerem.
Hı.
Abi sen böyle hani Afet Hoca'nın sarımsak kokusunu sevmediği gibi bir şey ifade ettin sanki. Ben öyle anladım değil mi abi?
Ne o Arif'im? Yoksa aklına bir iddia konusu mu geldi?
Hayır abi. Daha güzel bir şey geldi. Oğlum Afet Hoca beni ilk ders sözlü yapmayacak mıydı?
Yapacak.
Peki abi sözlüğe ne alakası var işkembenin?
He.
Ya oğlum lala mısınız? İşkembenin değil sarımsağın alakası var. Afet Hoca sarımsak kokusunu sevmiyorsa ben de sözlüden önce sarımsak yiyeceğim. Böylece sözlüden yırtmış olacağım. <laughs>
Değil mi oğlum? Çakalsın lan sen.
Şişman çakal şişman.
Güzel fikir.
Güzel fikir.
Çok güzel abi. Ben severim.
Güzel fikir ama arada sırada çıkıyor böyle fikirler aklıma.
Arada işte.
Kerem.
Hı.
Abi sen bu arada böyle Afet Hoca'ya hani Arif bilerek sarımsak yedi falan gibi bir şey söylemeyeceksin değil mi abi?
Oho Arif'im biz bir senedir kime anlatıyoruz kendimizi ya? Afet Güçverir okulda öğretmenimdir benim. Bu böyle biline.
Tamam abi kızma ya, lafın gelişi.
Sert yaptın, güzel oldu abi.
Sert yaptım abi.
Çok güzel.
Bülbül Turka.
He.
Abi bana şöyle Anadolu'nun bağrından kopmuş birkaç diş sarımsak verir misin abi?
Bilemem. Sade sarımsak satmıyoruz çünkü. Fakat Kayseri mantısı yersen yanına sana iyi bir sarımsak veririm.
Mantı.
Ve
Yerim tabii de abi. Başka zaman ya. Sonra söz yiyeceğim vallahi mantı. Sen birkaç diş ver abi bana. Şimdi acil lazım.
kardeşim sen laftan anlamıyorsun. Olmaz diyorum ya. Olmaz. İşletme prensiplerime aykırı. Aykırı olmaz.
Hadi ya. Bülbül abi.
He.
Kekemelik ilacını yeni mi aldın abi? Geçmiş olsun, sonunda kurtuluyorsun ha. Vay be.
Hangi ilaç? Hani ilacım?
Hadi abim be.
Verin bana ilacımı, kekemelik ilacımı. Kekemelik ilacımı verin. Verin.
Olsun. Ben onu isterim ya.
Abi gönlü güzel o zaman.
Önemli değil. Tamam kendi. Öf. Öf abi. Boyadın abi.
Öf.
Be abi.
Öf.
Vallahi boyadım burayı. Ha? Öf ya.
Vatanında Almancı, bu kız da yabancı. Bunları yaşamak eminim çok acı.
Bunları yaşamak inan ki çok acı.
Cebindeki zembek kaldı acık.
Artık acı, acı, acı.
Tam günde iyice işte o gün yandık. Didem.
Ya.
Kadınlar en az hangi ayda konuşurlar? He?
En az hangi ayda konuşurlar? Ben bilemedim. Hangi ay?
Şubat ayı.
Şubat ayı niye?
Çünkü Şubat ayı yirmi dokuz gün çekiyor, o yüzden.
E ben bir şey anlamadım yine.
Ben de anlamadım, boş ver.
Anlamadım.
Ö- öpeyim mi?
Ya nine?
Meton.
Nasıl gidiyor kiremit çalışmalar?
Oğlum ne oldu sana ya? Sen işkembe kazanına mı düştün? Çok bir sarımsak kokuyorsun ya.
Güzel. Demek ki koku net olarak duyuluyor son tahlilde.
Sen ne diyorsun oğlum? Karşı sınıftan bile duyulur senin kokun ha. Bak sana kiremit muamelesi yapmadan çık git yanımdan ya.
Didemciğim, e, sen kopya çekmeyi biliyor, kopya kopya.
Ya. Ya ben kopya çekmek biliyor. Ben bacağı yazıyor kopya.
Bacağı.
Nereye yazıyor?
Ya ben, ben bacağı yazıyor, yazdığında açıyor, bakıyor, kapatıyor, tekrar yazıyor.
Nereye?
Tekrar açıyor, tekrar yazıyor ya. Bakıyor kopya.
Nereye?
Ya bacak.
Hadi ya. Senin kopiler de çok güzelmiş Didem.
Danke.
<laughs>
E sen çok tuhaf gülüyor.
Aa, ben aslında çok güzel gülüyorum. Çok güzel. Bak istersen sen de yap. Yani senin anlayacağın dile repeat after me. <laughs>
Aha, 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 aha.
Lan orada kadar. Törpü. Törpü. Törpünün hızına bakılırsa senin canın fena halde sıkkın.
Yo. Niye sıkkın olsun ki? Heh. Güzel bir kızın etrafındaki maymunları seyretmek gayet eğlenceli oluyor.
Sen kıskandın.
Kıskanmadım.
Kıskandın, kıskandın.
Kıskanmadım.
Evet. Senin kıskanmana hiç gerek yok. Sen var ya, bu sınıftaki en güzel kızsın.
Hadi be.
Buradakilerin var ya, topunu attırırsın sen.
Hadi be.
Evet.
Evet.
En güzeli sensin. Ezer geçersin sen.
Benim, evet benim.
Evet sensin.
En güzel benim.
Sensin.
Benim. <laughs>
Ama bir eksiğin var senin.
Ne o? Ne?
Makyaj. Bunlar var ya bunlar. Hepsi makyaj güzelim.
Evet, hepsi.
Evet. Hepsi. O yüzden makyaj yap, havalı ol.
Hadi be.
Tabii.
Hadi be, içmez mi?
Törpüye on üzerinden on veriyoruz. Haftanın güzeli. Vallahi.
Ya hadi.
İyi ama benim makyaj malzemem yok ki.
Nasıl yani?
Ama <laughs> yani yanıma almamışım. Olsa yaparım.
Tabii canım. Öpeyim mi?
Öpme.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bilin bakalım kim geliyor? Tabii ki Afet Hoca geliyor.
Bu arızalı.
Dumkov, Dumkov deli lan bu.
Şaşırdı. Oh be, şuursuz lan bu.
Günaydın. Günaydın. Gördüğüm kadarıyla okulumuzun tavanı epeyce yüksek. Yani ayağa kalktığınızda kafanızı vurma ihtimali yok. O zaman niçin Notre Dame'ın kamburu gibi böyle günaydın diyorsunuz? Günaydın! Günaydın. İşte böyle. Al. Arif, hatırlarsan sana sözlü yapacaktık, değil mi? Hadi bakalım başlayalım o zaman sözlümüze. Gel tahtaya. Evet. Sana çok kolay sorular soracağım Arif. Sevr Anlaşması kimler arasında yapılmıştır?
Öğretmenim bu sorunun cevabı... E, ho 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 da biliyor. Doğrusu bu bence.
Niye öyle Noel Baba gibi yaptın öyle? Oo. Evet anlat bakalım.
Tamam. Öğretmenim ben cevabı biliyorum aslında. Ee, oh, nefesim şey oldu.
Ay Arif inanamıyorum, sen sarımsak yemişsin, nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Nefesim. Oh. Öğretmenim sözlüden önce zihni açar dediler, o yüzden ben yedim ama.
Ama zihnin açar mı açılmaz mı bilmiyorum. Burnumuzun direğinin kırıldığını biliyorum. Bu nasıl bir düşüncesizliktir Arif?
Allah öğretmenim çok özür dilerim, ben boş bulundum. O zaman sözlüğü yarıda kesmek zorundayız. Bu derse kısmet değilmiş, başka bir derse inşallah.
Sen gel bakalım, sen dur burada bakalım. Hazır sarımsak zihnini açmışken. Çünkü senin zihnin bir kapanıyor, bir daha sene boyunca açılmıyor.
Ama hocam şimdi...
Hoca camide, hoca camide ama öğretmenler bu gibi durumlarda her zaman hazırlıklıdırlar. Gel bakalım. Al bu karanfillerden. Yutmadan çiğne.
Yutmadan.
Hı hı. Evet, sarımsak zihinli. Şimdi soruyorum. Kılık kıyafet inkılabını anlat bana.
Kılık, kılıp, şey, inkılap.
Hadi anlat.
Çocuklar, hazır arkadaşınız susarken sizler evden kullanmadığınız ne kadar ilaç varsa onları okula getiriyorsunuz bana. Okulumuzun ecza dolabına koyuyoruz. Belki bunların içinde sarımsak zehirlenmelerine iyi gelen ilaçlar da vardır. Değil mi? Ne dersin Bay Ho Ho?
Çok keskin.
Amil Bey, sınıflara kamera koyduruyormuşsunuz.
Koydururum efendim. Koydururum, size ne?
Ay, sizde özel hayata saygı diye bir şey yok mu efendim? Sınıflara nasıl koydurursunuz kamerayı?
Ne var efendim bunda? Cep telefonlarında bile kamera var artık.
Artı uzay çağındayız. Özel okullarda da kamera sistemi var. İnternete bağlanıyorsunuz, isterseniz çocuğunuzu seyrediyorsunuz. Neyse zil çaldı. Size iyi kavgalar.
Size de Sevdam, yani iyi dersler. E, buyurun. Afet Hanım, zil çaldı. Derse girmiyor musunuz?
Ben bu ders boşum efendim. Sizinle oturup bu kamera konusunu konuşmak istiyorum.
Yani kavga etmek istiyorsunuz. Buyurun, önden siz başlayın.
Öğrencileri kamerayla göz hapsine almak hiçbir işe yaramaz efendim.
Bu çocukların asayişinden ve disiplinden ben sorumluyum Afet Hanım.
Bu çocukların bir şey yaptığı yok ki, bunların hepsi bebecik daha.
O size öyle geliyor. Bütün sınıflarda kopya çeteleri oluşmuş. Öğretmenler baş edemiyor şerefsizim.
Size katılmıyorum Amil Bey.
Güzel. Şu anda on bir B sınıfında Hidayet Hoca'nın sınavı var. Buyurun birlikte gidip bakalım, kendi gözlerinizden görün. Buyurun.
Buyurun gidelim ama siz mahcup olacaksınız. Çünkü o çocuklar pırlanta gibi çocuklar.
Göreceksiniz. Buyurun.
Bakın bu dersi kaynatmanıza izin vermeyeceğim. Çıkarın kağıtları, yazılı yapacağım.
Öğretmenim ne diyorsunuz?
Bakalım imtihan suallerine de böyle cevaplar verin de o zaman anlarsınız Hanya'yı Konya'yı.
Ya, yapmayın hocam. Zaten bu suallere öbür tarafta cevap vereceğiz. Burada cevap verip kendimizi yormanın bir anlamı yok.
Hadi hadi fazla konuşmayın da suallerinizi yazın. Sual bir. Hicret kaç yılında nereden nereye yapılmıştır? Sual iki.
Ay öğretmenim biraz yavaş olun ne olur. Hızınıza yetişemiyoruz.
Sual iki. Miraç nedir? Dön önüne! Eşek herif! Sual üç. Hendek Savaşı'nı kimler kazanmıştır? Sual dört. Dört halifenin adını sırasıyla yazınız. Evet. Sualleriniz bu kadar. Bir, iki, üç. Pıt.
İmtihan başladı. Hadi herkes önüne.
Arkadaşlar hapı yuttuk. Hepimiz sıfır alacağız.
Görmüyor musun? Gözümüzün içine bakıyor. Kopya çekiyor.
Konuşma! Bundan sonra konuşanın kağıdını alır sıfırı basarım ona göre.
Hocam.
Yine ne var?
Ee, biz e, sınıf olarak kıbleye doğru dönüyoruz değil mi?
Evet, kıbleye doğru dönüyoruz.
Ama... Ama siz kıbleye dönük değilsiniz hocam.
Evet hocam.
Evet değil.
Siz kıbleye sırtınızı dönmüşsünüz.
Evet, evet galiba haklısınız çocuklar ya. Ee, ben de kıbleye dönsem iyi olacak. Evet.
A- abla.
Aferin, aferin. Sonunda doğru yolu buldunuz çocuklar. Zaten siz de iyiye doğru müsbet gelişmeler hissetmeye başlamıştım. Hadi bakalım şimdi güzel güzel kağıtlarınızı doldurun.
Kendi gözünüzle gördünüz. Her sınıfta her ders böyle yapılıyor Afet Hanım. Bunların hepsi kopyacı olmuş. Hepsi şerefsizim.
Oğlum, Afet Hoca bu sefer harbiden kızdı galiba.
Peki Pikachu, ablanın bundan sonraki adımı ne olur abi?
Abi ablamın ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Kalemi bir kere kırdı mı korkmak lazım. Derse girip göreceğiz abi.
Oturun.
Ne yapmaya çalıştığınızı anlamıyorum. Ama şunu bilin ki bundan sonra sizin arkanızda değilim.
Ama şey...
Şşş. Siz, özellikle siz dördünüz hiç konuşmayın. Hiçbir şekilde konuşmayın. Bugüne kadar sizi ne kadar savundumsa beni o kadar istismar ettiniz. Siz dördünüz, Sedat, Ali, Arif, Kerem. Bahçeye çıkın.
Nasıl yani öğretmenim?
Oradan ne söylediğim anlaşılmıyor mu? Dışarıya, bahçeye çıkıp istediğinizi yapabilirsiniz. Bu bina size yasak.
Ama öğretmenim, hava buz gibi. Dışarıda donarız biz.
Onu kopya çekerken düşünecektiniz Ali Bey. Okul haylazlık kurumu değildir. Bu sıralar layık olanlar içindir. Ve şunu unutmayın, bundan sonra sizler için sadece ve sadece tarih öğretmeninizim. O kadar.
Ne yapıyorsun Rüya?
Şey, yani ben böyle Berlin'in Berlin diyecek ama.
Anlatmaya ha.
Ya eleman görmüyor musun? Dört bacaklı bir şey yapıyor ya.
Aman ben bunu da anlamamışım.
Dört ayak, dört ayak, dört, dört.
İnek misin eleman?
Daha küçüğü. Buza!
Buza?
Kuzu! Kuzu abi kuzu. Dedim kuzu.
Kuzu tamam cepte.
Kuzu bir. Kuzu bir, kuzu, kuzu. Kapı, sustun.
Sustum.
Sustu kulaklarım bir sus.
Konuşmuyor. Ses yok.
Susan kuzu. Süzük kuzu. Kuzu, kuzular. Kuzuların sessizliği. Budur be abi. Budur be. Bu, bu, bu. Budur abi.
Süperiz. Görüyor musun? Konuşmadan bile anlaşabiliyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Rüya, sen ne dedin?
Ne dedim?
Hayatım, hiç konuşmadan vücut diliyle bile anlaşabiliyoruz.
Ee, ne olmuş?
E, bundan sonraki ders kimin?
Hidayet Hoca'nın.
Hayatım, Hidayet Hoca bir sonraki ders ne yapacak bize söyleyebilir misin?
Sözlü yapacak değil mi?
Abi vallahi bravo. Bu süzmeye de geçti ha. <laughs>
<laughs> Yani şey Rüyacığım anlasana işte. Hidayet Hoca'nın dersinde hepimiz konuşmadan oturacağız. <laughs>
Yok abi, daha süzüğü geçememiş.
Ya Kerem ya!
Tamam hayatım.
Ya Rüyacığım, yani rüya. Ya tahtaya çıkacak ya biri anlatmak için. İşte o ara biz buradan işaretle kopya vereceğiz. Çaktın köfteyi.
E, bravo Ortega. Kim yapacak bunu?
Kim?
Hayatı anlat.
Ben mi? E ya kabul etmezse?
Yapma Filipescu.
Ay tamam tamam. Kabul ettim, yaparım.
Hayatım da bizi kurtaracak kadın.
Hayatım.
Hiç şüphem yok. Hiç şüphem yok.
Sözlüğe kalktığımda filmdeki gibi söyle, tamam mı hayatım?
Öyle olsun. Arkadaşlar, arkadaşlar! Hidayet Hoca geliyor, Hidayet Hoca geliyor.
İnna sabirin, inna sabirin. Arızalı oğlum bu.
Deli lan.
Abi çürüdü.
Selamun aleyküm çocuklar.
Aleyküm selam.
Oturun. Hatırlarsanız geçen ders sözlü imtihan yapacağımı söylemiştim. İnşallah çalışmışsınızdır.
Tabii çalıştık öğretmenim.
Vallahi hocam benim böyle kolum sarılı yaralı falan olmasa ben kesin gönüllü kalkardım da. Şimdi sağlık sorunu bu, ihmale gelmez, ben oturayım.
Oğlum sözlü yapacağız dedik. Ağzına bir şey olmadı ki. Hem yazılı yapsaydık neyse. Evet. Keramettin Güçverir.
Ama öğretmenim önemli.
Hadi hadi uzatma geç. Zevzek gel. Söyle bakalım. Müslümanların son savunma savaşı hangisidir?
Ee, Müslümanların son savunma savaşını soruyorsunuz değil mi öğretmenim?
Bir kelime.
Ne?
Ee, kazıyorsun. Kürekle. Küreği attın.
Ne diyorsun oğlum?
Ee, çukur. Çukur.
Ne çukuru oğlum?
Ee, çukur çukur. Deve. Cüce.
Oğlum hadi söylesene.
Ee, işte deve, işte hendek. Ya atlarsın ya gidersin.
Kes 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 kes.
Ee, öğretmenim cevap veriyorum. Hendek, Hendek Savaşı.
Hadi hadi. Geçen otur. Deve.
Hadi bakalım ne yapıyoruz? Ötede bayılıyoruz. Hadi bakayım.
Haydi! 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 Sahilden sahilden. Haydi! Haydi!
Hadi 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 hadi.
Ama çıkın işte.
Bak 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 hala bak hala.
Yok. He? Çıkılacak. Bu ders dışarı çıkılacak. Haydi! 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 Geç. Haydi çık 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 çık.
Çıkmıyorum.
Nasıl çıkmıyorsun ya? Rakımsız. Çık dışarı bakayım.
Ne yaparsın?
Allah Allah ya.
Ya hayatım niye zorlaştırıyorsun? İki dakika çık işte, işimiz var ya.
Ben de çıkmıyorum.
Yavru vatan çık bakayım dışarı.
Hadi.
Yavru yavru lütfen olmuyor ya, ayıp oluyor lütfen çıkar mısın dışarı? Ya çıksanıza ya. Abi.
Hadi. Hadi, hadi ya. Hadi ya.
Çıkın dışarı ya. Allah Allah be.
Aa.
Kardeşim sen herkese de dur.
Sen merak etme kardeşim.
Efendim? Hadi bakalım. Abi ben hala anlamadım. Biz nasıl geçeceğiz Afet Hoca'nın dersinden?
Beyler ben neyin profesörüyüm?
Neyin abi?
Kopyanın.
Bak ya. Bu adam hala Afet Hoca'nın dersinde bizim kopya işini başaramadığımızı çözemedi ya kaç senedir.
Arif'im. İnanmak başarmanın yarısıdır abi. Bu ne beyler?
Ne abi?
Bu? Bu sadece bir kağıt parçası değil. Bu bizim onurumuz, gururumuz, haysiyetimiz abi bu bizim. Bu atamızın bize verdiği armağan. Bu Atatürk'ün gençliğe hitabesi arkadaşlar bu.
Aa, kestim ben, ben kestim mevzuyu. Abi.
Kardeşim sen kessin. Bir el at bana, bir el at bana kardeşim. Hop. Tamam abi.
Abi bu çocuk hakikaten çakal. Hakikaten çakal yani.
Hepsini yazmış.
Hadi kopayım, hadi al abi, al, al. Heh, al abi, tamam.
Hadi. Kolay. Nasıl ya? Beni üzersin. Kolay.
Hakikaten
Abi yazı stili de aynı bakın. Birebir.
Abi bir yapıştıralım düşmesin mi?
Bunu, bunu yapıştırıyoruz abi kardeşim. Onu da hesapladım, onu da ölçtüm abi. Çok komik fiyatlara vereceğim abi bunu size. Çok güzel olacak abi. Şunu yaptık mı?
Aynen aynen aynen.
Süper bir şey ya.
Abi dikkatlice bakıyoruz. Afet Hoca da çakız çakozlamıyor. Gençliğe hitap değil mi abi bu sonuçta? Ha?
İyi de abi ben en arkadayım ya, nasıl göreceğim?
Sıkı dur Afet Hoca, Kopil geliyor. Şut ve gol sınıfı geçiyor. Tararat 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 tararat. Hazinde kopyalık yatar.
Yaşa bir be. Kopyanın kralı sende.
<laughs> Kardeşim aç kapıyı.
Öğretmenim.
Bu kapı neden kapalı?
Ee, bu kapı şeyden kapalı. Ee, biz özel bir şey konuşuyorduk da o yüzden kapalı öğretmenim.
O zaman sizin dışarıda olmanız daha doğru bir davranış değil midir?
Tüh, bu aklımıza gelmedi öğretmenim. Bir dahaki sefer öyle yaparız.
Herkes yerlerine geçsin bakalım. Çabuk çabuk, çabuk çabuk. Çabuk.
Evet. Arkadaşlar, hazır mıyız sınava?
Hazırız, Hazırız öğretmenim.
Hazırız, çok güzel. Çok güzel. O zaman ee, çıkarın bakalım kağıtlarınızı.
Öğretmenim kağıtlar hazır zaten.
Kağıtlar da hazır, çok...
Öğretmenim hemen başlasak hani zaman gidiyor.
Merak etme, bol bol zamanınız olacak çünkü sadece bir soru soracağım.
Bir soru mu?
Evet. Atatürk'ün gençliğe hitabesini yazın. Sınavı geçin.
Öldün.
Bir. Öldün.
Bittin oğlum.
Kopil. Öldün.